Emeklilik Hayalleri izleyicileri. Burası da Aytep Harabelerinin 30 Mart son ilkbaharın ilk gün son günleri. İlkbaharın ilk günleri. Deniz, sahil bomboş. Hiç kimse yok. Denizde çölü çöpü getirip burayı kirletmiş. Tüm içindeki çöpleri buraya getirmiş. Burası Aytep Harabeleri. Bura neymiş ki anlamadım. Neyse. Eskiden bir şeymiş bu. Şimdi bakayım. Bu karşıda büyük ihtimalle tersane gibi bir şeymiş zamanında. Şimdi yıkılı yıkılı sadece o kadar kalmış. Yazın olsa insanlar buraya yüzmeye geliyor. Mart ayının sonu 30 olduğu için hiç kimse yok. Yazın sakın böyle olduğunu sanmayın buralar. Çok kalabalık oluyor. Yazın çok güzel oluyor. Buraya gelmeyi unutmayın. Burası da eskiden bir yol muymuş, cadde miymiş? Çevresinde yazılı taşlar var. Buradan yukarı doğru çıkış var. Yukarıda sanki daha güçlü birinin olduğunu hissediyor. Anımsatıyor. Tepe kale gibi aynı. Burası Aytep Harabeleri diye geçiyor. Eski. Deniz de kaç gündür çok sinirli. Köpürdüp köpürdüp deniz yıkama yapıyor. İçindeki pisi dışarıya atıyor. Bize hazırlık yapıyor yaza. Yazın tertemiz olması için çalışıyor. Kayada şelale oluşturuyor, uçan su oluşturuyor deniz.
Bugün rüzgar yok, sadece denizin sesi geliyor.